Arkamda dokuz tane polis var ve bugün beni saklandığım yerden ilk bulan polise bir ödülüm olacak. Bakalım ödülü hangi polis bulabilecek? Bu dev ağacın üstüne saklanmaya karar verdim arkadaşlar. Yaklaşan bir polis uçağı görürsem eğer buradan hemen uzaklaşacağım. Burada bir uçağın bana yaklaştığını fark ediyorum ve hemen oradan uzaklaşıyorum arkadaşlar. O anki heyecanla en büyük arabayı seçtiğim için birisi beni fark edecek mi diye çok korktum ama kimse fark etmedi. Burada kimse beni bulamayınca onlara bir spoiler vermek için Yoni'ye bir tane fotoğraf paylaşıyorum. Ama bu fotoğrafı kimse görmediği için gene kimse beni bulamıyor. Ve saklandığım yeri değiştirmeye karar veriyorum. Saklanacağım yeri ararken bir tane polisle karşılaşıyorum. Ama şanslıyım ki o polis beni görmüyor. Ve saklanacağım yeri aramaya devam ediyorum. Burada saklanacağım yeri buldum ve oraya hızlı gitmek için bir araç çıkarıyorum. Ama gidip en büyük aracı çıkardığım için buradan gitmem lazım çünkü fark edildim. Ve bir tane polis bana takas isteği atıyor. Yani beni gördüğünü ifade etmek için bana takas isteği atıyor.
Ve okulun üzerinden telefon kulübesinin üstüne düştüğüm için aklıma telefon kulübesinin içine saklanabileceğim geliyor. Fark ettiyseniz artık küçük araba çıkarıyorum. Burada bütün polisler beni evlerin olduğu alanda arıyorlar. Çünkü evime ışınlandığımı görmüş olmalılar. Burada gerçekten çok korktum bulunacağım diye ama izleyin. Sadece izleyin arkadaşlar. Ve maalesef Zeynep isimli arkadaşımız tarafından bulundum. Büyük ihtimal telefon kulübesinin dışından ismimi gördü. Zeynep'i buradan tebrik ediyorum. Çok büyük bir hediye veremedim arkadaşlar ama bence bu oyunun amacı eğlenmekti zaten. Ben çok eğlendim. Bu polis hırsız videolarının devamını çekmemi istiyorsanız bu videoya otuz like gelirse bu videonun devamı gelecek. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.